Amerika'da yasa dışı göçmenlerin tutulduğu sığınma evlerine kaosun hakim olduğu ortaya çıktı. On binlerce yasa dışı göçmenle başa çıkmaya çalışan Amerika Kongresi'nde de bu durumun çatışmalarının yaşandığı ülkede sıklıkla göçmenler ve polis arasında arbede yaşanmaya başladı. Son olarak New York'ta bulunan Randall Adası sığınma evine son haftalarda sıklıkla kayıtsız, belgesiz sığınmacıların girdiği ve göçmenlerin arasında şiddetli kavgaların yaşandığı ihbarları arttı. New York Polis Departmanı gelen ihbarlar üzerine sığınma evine gittiğinde ise göçmenler ve polis arasında kavga çıktı. Kaosa dönüşen olay yerinden kayıtsız bir göçmenin çıkarılmak istendiği anlarda göçmenler ellerine geçenleri polise atmaya başladılar. Göçmenlerin kamerasına takılan görüntülerde bir polis memurunun kafasına çanta atıldığı görüldü. Görgü tanıkları herhangi bir ciddi yaralanmanın yaşanmadığını söylediler. Bir görgü tanığı tutuklanmak istenen bir yasa dışı göçmenin annesini aramak için sığınma evine geldiğini, geceyi orada geçirmeye çalıştığını, olayların bu noktada patlak verdiğini anlattı. İlk başta güvenlik ona yaklaştı ve adamdan gitmesini istedi. Daha sonra isteklerine direnmesi üzerine polis çağrıldı. Önce iki polis geldi, sonra ikisi dört oldu, dördü de hızla sekize çıktı. Polisler adamla ciddi bir mücadele içine girdiler. Öte yandan geçtiğimiz Ocak ayında yasa dışı bir göçmenin öldürülmesinin ardından sığınma evindeki güvenlik artırılmış, tesisin çevresine daha fazla polis konuşlandırılmıştı.